Selam dostlar, ben Efe. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. İnşallah katil oluruz arkadaşlar. Eğer katil olmazsak da Sherlock Holmes oynayacağız ve katili yakalayacağız arkadaşlar. Gayet eğlenceli bir oyun olacağını düşünüyorum. Umarım siz de eğlenirsiniz. Ve videoya geçelim.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Evet arkadaşlar, yine farklı bir odaya tekrardan giriş yaptım. Aha, hemen bakayım boşta renk. Turuncu, mavi, açık mavi daha iyi oldu. Tam köpeğimizle takım olduk şu an. Polis, resmi polisizde Sherlock Holmes'u bu sefer eminim ki bulacağız arkadaşlar katilin kim olduğunu. Çok iyi oynayacağız. Belki de katil biz oluruz, hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok şu anda. Aa, evet, katil biz olduk arkadaşlar. Katiliz şu an. Çok seri ve çok profesyonelce bir katil olacağım arkadaşlar. Gerçekten. Öncelikle katilseniz kendinize birkaç tane tanık bulun. Mesela bir yerden gidin, görev yapıyormuş gibi yapın. Şöyle durun, bekleyin burada, bekleyin birazcık. Birkaç dakika, birkaç saniye takılın. Ondan sonra gelin şöyle dolaşın. İlk başlarda adam öldürmemeye özen gösterin. Görev yapıyormuşsunuz gibi olması lazım. Şöyle takılın burada insanların arasında. Şöyle şuraya görev yapıyormuş gibi duracağım. Bekleyeceğim mesela böyle. Elektriği de kapatayım. Elektriğe gidiyormuş gibi yapalım şöyle. Görev yapıyormuş gibi yapacaksınız. Kendinize tanık bulacaksınız. Yani katil kim olduğunu bilmiyoruz şu an. Konuşamadım arkadaşlar. Neyse. Kendinize böyle birkaç tane tanık bulun mesela. Aa, ne oldu lan? Reportladı. Electric. Think white. Maybe not. Sallıyorum şu an arkadaşlar. Think white. Abicim bence beyaz. Şu an hemen beyazı suçlattım. 3 kişi de beyaza vermiş olabilir inşallah vermiş. Yok, o değil. Gördüm. Beyaz, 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 beyaz. Ver abi beyaza. <laughs> Kompostor. Nasıl nickli oğlum bu ya?
Abicim beyaz DSF'de bu maviliği öldüreceğim arkadaşlar. Çünkü inşallah belli olmuyordur. <laughs> Abicim bak hemen sabotaj yapmamız lazım. Sabotaj yapamıyorum ben. Şöyle bir uçayım. Görev yapıyormuş gibi yapacağım burada. Şöyle bir gidelim böyle kamera odasına gidelim. Kovalıyorum şu an. Çünkü bu şerefsiz beyaz DSF'dir demişti. Hemen şöyle görev yapıyormuş gibi yapalım. Şurada. Bekleyelim abicim. Şu an bunun güvenini kazanmaya çalışıyorum. Çünkü bu adam beyaz değilse Efe'dir dedi. O yüzden bunun birazcık güvenini kazanalım şöyle. Ondan sonra bitirdik görevimizi. Hemen şu şekilde. Buradan da görev yapıyormuş gibi yapıyoruz arkadaşlar. Çok dikkatli oynuyorum. Bakın 3 kişi var. Şu an burada birini öldürmeniz cidden çok mantıksız. Şu an burada takıldım beraber. Şöyle kameraya bakalım. Temiz. Bizim eleman da geldi. Bir sabotajı patlatalım elektrik odasına. Kes hemen şunu. Gel abi gel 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 gel. Evet oyun bitti arkadaşlar. Gayet çok seri bir şekilde oyunu bitirdik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.